Selam arkadaşlar. Limit konusu Ö S Y M tarzı bir soru. Sorumuza baktığımızda bir şekil vermiş burada bizlere arkadaşlar. Alfa açısıyla oluşturulan bir üçgen vermiş ve burada bir A D C üçgeni vermiş. Bu A D C üçgenin alanını S olarak vermiş arkadaşlar. Ve limit alfa sıfıra giderken bu alan bölü alfa küp sormuş arkadaşlar. Gelin önce bu uzunlukları bulalım. O D uzunluğu burada alfa açısının x eksenindeki yaptığı yer kosinüs alfa olacaktır. Geriye kalan kısma D A'ya birim çember olduğundan dolayı bir eksi kosinüs alfa kalacaktır. Yine bu alfa açısının gördüğü ordinatının uzunluğu da sinüs alfa olacaktır. Bu durumda alan A D C tabanı belli, yüksekliği belli. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden bir eksi kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü iki olacaktır. Limitte yerine koyduğumuzda limit alfa sıfıra giderken bir eksi kosinüs alfa çarpı sinüs alfa bölü iki çarpı bir bölü alfa küp olacaktır. Burada e, yukarıda bir özellik vermiş arkadaşlar bizlere. Sinüs bölü bx olduğunda bir, e, başındaki katsayıların oranı oluyormuş. Bu durumda buradan şöyle yazabiliriz. bir eksi kosinüs bölü iki alfa kare çarpı sin bölü alfadan sin bölü alfa bir olacaktır. Geriye e, diğer ifademiz kaldı. Bu ifadeyi de bir artı kosinüsle genişletecek olursak bir eksi kosinüs çarpı bir artı kosinüs iki kare farkından bir eksi kos kare olacaktır. Paydamız da iki alfa kare çarpı bir artı kosinüs olacaktır. bir eksi kos kare sin karedir arkadaşlar. Bunu da yerine yazdığımızda sin kare bölü iki alfa kare çarpı bir artı kosinüs olacaktır. Yine burada sin kare bölü alfa kare yukarıdaki özellikten dolayı bir olacaktır arkadaşlar. Geriye limit alfa sıfıra giderken bir bölü iki çarpı bir artı kosinüsümüz kaldı. Alfa gördüğümüz yere sıfır yazdığımızda kosinüs sıfır bir olacaktır. bir artı birden iki. bir bölü iki çarpı iki olacaktır. Buradan da cevabımızı bir bölü dört olarak bulabiliriz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım.